وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. İlahi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığınla haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. Ey göklerin ve yerin mevcudatı olan yüce Rabbimiz, şu mübarek bayram günlerinde ellerimizi senin kapına, rahmetine, bereketine, merhametine, mağfiretine açıyoruz. Boş çevirme Allah'ım. Duaları çokça kabul edensin. Dualara icabet edensin. Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer verir buyuruyorsun. İşte onun için Allah'ım bayram günleri birliğimizin, dirliğimizin, beraberliğimizin tesis edildiği, huzur ve sükunetimizin, neşelerimizin cuşa erdiği günlerdir. Bu günlerde köyümüzde, kasabamızda, mahallemizde toplandık, bir araya geldik. Bu birliğimizi, beraberliğimizi tesis eden dernek başkanlarımıza, yönetimimize, belediyemize, kasabamıza, tüm sakinlerimizin yapmış olduğu bu güzel hayır ve hasenatı uluhu dergahında kabul ve makbul eyle Allah'ım.
Bütün geçmişlerimize, ölmüşlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Taksiratlarını affı mağfiret eyle. Şu mübarek günlerinde eğer kabir azabına düçar olanlar var ise ya Rabbi, yapılan hayır ve hasenatlar yüzüsü hürmetine, halisane dualar yüzüsü hürmetine, iyi dilekler yüzüsü hürmetine affı mağfiret eyle. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri dünyada ve ahirette huzur ve sükunette dert verip derman aratma. Borç verip borç vermeye vaat etme ya Rabbi. Bütün sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi def eyle. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Özellikle bugün Filistin'de Siyonist İsrail'in bombaları zulmü altında can veren, can çekişen, acı ve ıstırap içerisinde açlık ve susuzluktan bir taraf olmuş kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi tesis eyle ya Rabbi. Allah'ım ülkemizi, milletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, afatlardan, musibetlerden koru ve muhafaza eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Ve şimerdana verham mevtana ve estecib duaene. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ma salavat.
Kolay gelsin. Keşkeniz azaldı mı? Söyleyin. Azaldığı zaman.
Ne sıra var? Bunu da
Abi şurada bekleyin.